Bakar dururum albüme. Lan yine düştün hayalime. Sevdanı ektim kalbime. Derin ektim senin için. Bakar dururum albüme. Lan yine düştün hayalime. Sevdanı ektim kalbime. Derin ektim senin için. Sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz bir aneyim Allah. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz bir aneyim Allah. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen aldattın. Lan beni kahpelere sattın. Ahlar çektim senin için. Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen aldattın. Beni kahpelere sattın. Ahlar çektim senin için. Bacını sikim.